Rüyada zırnık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Zırnık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada zırnık görmek. Zırnık rüyada zirnik görmek, mal ve para ile yorumlanır. Bir rivayete göre de zirnik görmek, mesakkat ve hastalıktır. Zirnik yedigini gören hastalanarak ölür. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.